Beşinci günün şafağında beni bekleyin. Şafakta doğuya bakın.
Neden bu işi seçtiniz?
Baba mesleği, baba mesleğimiz bu. Kalktık kalkalı bununla uğraşıyoruz.
Erzincan meralarının son durumu nedir?
Meralarda gezip gördüğümüzde gerçekten yemyeşil gördük. Sularımız bol, bereketli.
Tulum peyniri için en güzel sağım ne zamandır?
Koyun hayvan sağımı saat gündüz onda başlar. Gider saat akşam beşte gelir, yine tekrar sağılır.
Neden her gün meraya çıkıyorsunuz?
Onların dertlerini, sorunlarını ve nasıl bir çözüm önerisi sunacağımız konusunda bilgi alışverişi için geldik.
Yorulduğunuz zamanlar oluyor mu?
İşimiz tabii zordur ama yapacak bir şey yok. Bize göre kolaydır.
Meralar neden bu kadar yeşil?
Çünkü bu sene yağmur ve kar suları epey miktarda yağdı. Bu da üreticilerimiz için gerçekten mutluluk verici bir şey.
Koyunun kaç harmanı vardır?
Koyun, evet koyunu eskide diyorlardı. Koyunun yedi harmanı varmış.